Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben size söz vermiştim ilk videomu çekeceğim diye. İlk videomda Goal Battle'la ilgili olacak diye. Ve sizin için bu sözümü tuttum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi siz de inanın diye gördüğünüz gibi Goal Battle, Goal Battle'a girdim. Burada işte, bunlar değil. Burada işte karakterlerim var. Sizler için arkadaşlar. Her şey sizler için. Ama videomuza başlamadan önce abone olup like, like atmayı unutmayın. Ve eğer arkadaş eklemek istiyorsanız benim hesabım burada. Bizim sınıf dört B. Bu arada neden ismini bizim sınıf dört B yaptım? Çünkü bizim sınıf Dünya Ligi gibi. Neyse boş verin, bu konuyu sonra konuşuruz. Ve arkadaşlar gerçekten de son, son defa söylüyorum. Videomuza başlamadan önce abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. O zaman hazırsanız ilk videomuz o zaman hazırsanız artık geçelim. Ondan önce maç yapmadan önce bir tane altın sandık kutusu açacağım. Klasik şeyler çıktı. Ve ilk maçımız geliyor. Evet arkadaşlar, siz de ben daha video atmadan önce birkaç sefer oyna, oynamıştım. Normalde benim kupam vardı da sonra oyunu geri sildim ama geri yükledim. Normalde benim şampiyonluk kupam vardı. Bu arada kaç tarafa da Türk gelmiş. Ve başlasın. Allah Allah topu. Aldım topu. Ya çok kötü yaptım. Tamamdır, aldık topu. Şu an şu an gol atmak üzereyim. Şuradan pas. Şuradan da pas. Şut. İşte bu. Tam doksana attım. Şuradan bir tane göz kırpmamızı atarım. Allah çok iyi geldiler. Defans. Arkadaşlar ikinci şutumuz geliyor galiba. Hızlanma. Ve şut. Ve tam gene tam doksana. Oğlum bunlar çok iyi oynuyor bir yandan da da topu aldığım zaman coşuyorum. Aa, aldım işte. Ne olacak şimdi? Pas. Tekrar pas. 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 Şu an iyi gidiyoruz. Pas. Şut. Ya. Şut. Şu an maç bitmek üzere. Ya son saniyede atamadım. Ama neyse. Önemli değil arkadaşlar. iki sıfır karşı tarafı yendik. Zaten bizim bizim dört B sınıfıyla baş, baş edemezsiniz la.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Yıldızlar Ligi'ne ben ta gelmiştim. Zaten çok kolay kazanır. Oyunda zaten çok kolay arkadaşlar. beş saniyede kazanıyoruz gibi bir şey. Yani oyunda kazanmak çok kolay bir şey. Ve sonraki başlıyorum arkadaş. Aa, şurada görevim geldi. Aa, arena üç geldi. Yuppi. Oo, bir sürü şey açıldı la. Tamam tamam, güzel, bunları kullanırız. Tamamdır, sonraki maç diyorum. Ee, kullanayım ya, artı iki güç. Devam et. Bakalım ikinci geri, ikinci yenilecek kişi kim? A D yedi yedi yüz seksen sekiz, bu nasıl isim lan? Lan yukarıda bir şey oldu. Oğlum o ne? Oğlum köşede kahverengi bir şey var. Ver pası. Ya hayır hayır. Çok kötü orta açtım. Al. Oğlum şu köşede bir şey var lan. Tamam, adamların dikkatini dağıtır en azından. Hocam pas, hocam pas. Verdim pası. Verdim pası. Ya hayır. Aldım bir türlü şut atamadım. İşte bu. Şuradan hemen şaşırmış işaretini yapalım. Dalga geçelim. Oğlum şu ne? Allah'ım sinirimi bozdu ya. Neyse en azından adamların dikkatini dağıtalım. Benim dikkatim dağılmıyor şu anda. Şut. Pas. Şut. İşte bu. Süper şutla bir gol at diye şey geldi. Gö- görevi yaptım. Al topu. Al topu, al al al. Aldım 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 aldım. Oha, bizim takımda Mbappe var. La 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 la. Tam oğlum ya, çok kötü şey yaptım ya. Sende hız varsa bizde de vardır diyecektim. Bak şimdi ne yapacağım. Oo, tam orta sahadan. <laughs> Tamam tamam, kazandık zaten. Daha neye uğraşıyoruz? Ve arkadaşlar maçımız maçımız iki sıfır tekrardan bitiyor. Bu bu videoda arkadaşlar bir, bir, birinci sıraya kadar, pardon birinci sıra değil, maksimum üçüncü sıraya kadar çıkacağım. Yani üçüncü sıraya kadar, pardon biri bir. Bu videoda birinci sıraya kadar çıkmaya çalışacağım. Eğer çıkabilirse helal, helal olsun. Tekrardan kupamızı alırız. Tabi beni öderim. Bir sürü aşırı fazla görev yaptım çünkü.
He. Şunları da şey yapmam lazım ya. Şu özel neymiş? Oha, dokuz yüz doksan dokuz beni kandırıyorsunuz mu? Kazıklandım galiba. Bir saniye ben şunları geliştireyim. Kaleci iyi aslında. Şunu yükselteyim. Bir de benim bir tane görevim var galiba. Şu Şunlardan işte. Şu yeşilli olanlardan birkaç tane gol atmam lazım. Ne şu? He, nadir nadir. Bunlardan bir on iki tane falan gol atarsam bana görev gelecekmiş de bu galiba gerçekten Mbappe ya. Üstüne keçi şeyi var. Bu ger gerçekten galiba Mbappe ama Ronaldo keçidir. As, as, asıl gerçek keçi Ronaldo'dur. Ve Mbappe'yi bizi de bir geliştirelim. Buna Arthur falan sallamışlar galiba. Bu, bu normal Mbappe. Oo, yedinci seviye çıktı. Kaleci artık daha iyi oynuyor. Aha. Aa, kaleciye bir şey oldu. Tamam, kaleciyi geliştireyim hemen. Ha, yok, geliştiremiyorum. Biraz para kazanmamız lazım arkadaşlar. İlerleyen videolarda eğer arkadaşlar bu video eğer on beş bin like gelirse ilerleyen videoda da ya ikinci seri bir ikinci serisini çekeceğim, bir de Brawl Stars videosu çekeceğim arkadaşlar. Ama tabii ki o size bağlı. Da ye- yeni etkinlik gelmiş. Neredeydi ya o? Aa, bu ne? Tamam, bu bizde yok sanırım Santos. Burada görev gelmiş. altmış puan toplarsa yıldırım gücü geliyor. Rakibin üzerine yıldırım at ve onu oyundan düşür. Hemen al diyeceğim de yok işte param. Biraz para kasarsak hemen alabiliriz aslında. Ha şurada özel güç verdi. Bu videoda arkadaşlar dediğim gibi gerçekten çok fazla yükseleceğiz. Eğer birinci sıraya çıkarsak bu videoyu bitirmem lazım çünkü o kadar uzun süre yapamam. Şurada ne varmış? Başlangıç sezonu. Ha yok, bunda daha bir şey alamamış. Oğlum ya şu. Aha şey var. Gerçekten şu üç taraf almak istiyorum ya. Ve arkadaşlar eğer e, Goal Battle'da bu üç tarafı yani pası, Pas almamızı almamı istiyorsanız savaş pası, yani neydi bunun adı bilmiyorum işte. Başlangıç sezonda almamı istiyorsanız şu üst tarafını, mor tarafını tabii ki de abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Benim ilk hedefim her zaman elli abone. Çünkü elli aboneden sonra artık canlı yayınlar açabiliyorum arkadaşlar bilmeyenler için. O yüzden eğer elli abone çıkarsa Super Bear Adventure canlı yayısı, P U B G canlı yayını, bir sürü canlı yayın yaparız arkadaşlar. Onun için de tabii ki de o da gene size bağlı. Siz, siz, siz krallara bağlı. Onun için tekrardan söylüyorum, abone olup like atmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı. Aa tam ya. Karşı tarafa kötü bir şey gelmiş. Kötü biri geldi. Baksana direkt aldık topu. Oyunu çok kolay arkadaşlar aslında ya. Aha. Aldım. Alevli şut. İşte bu. Alev topuyla şut at. Alev topu gücünüz varsa arkadaşlar eğer. Onu bilin ki gol, her zaman şut atarsanız gol atarsınız ateş gücüyle. Hemen ben bunu aldım. Gönder. Lan göndersene. Oyun arada bir bug'a giriyor ya. Şuradan geriye pas verirsem. Geri geriye şut. Tam bayıldı. Kaleci bayıldı. Bay kaleci bayıldı. Hop aldım. Pas. Pas. Şut. Hadi alırsak. Alırsak. Yok alamadık ya. Kaleci bayıldığı zaman tekrar şut atarsan her zaman gol oluyor. Çünkü kaleci bayıldı. Tekrar şut. Ya bütün atamadım. Yine şut. İşte bu. Dedim arkadaşlar ben size. Ee, hemen şöyle dalgamıza geçelim. Bu kadar kötü mü oynuyorsun diye şaşırmış ifade yaptım. Ya Allah artık. He. Şut. Ya. Koş koş koş. Ver pası. Ver pası. Şu an çok iyi gidiyoruz. Şut. Ya yeter artık, bayılma kaleci. Pardon bayılma diyorum. Yeter artık vurayım. Gol yedik ya. Bir... İşte bu. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? İşte bu. Bir daha şut gelir mi la? Bir daha gol gelir mi? Ama üç bir yendik. Arkadaşlar gerçekten çok iyi oynuyoruz. Onu ben söyleyeyim.
Oha, gene bir sürü şey geldi la. Tamam dur şunları toplayayım. Bir sürü şey gelmiş. Tamamdır, aldık bunları. Ay gene bir şey geldi. Abi lütfen dur ya. Durduk yere görev yapmışım valla. Coşuyoruz arkadaşlar. Siz sadece arkanızı, ya, arkanızı yaslanın. Beni seyredin arkadaşlar. Tabii ki tekrar diyeyim. Oyunun adı ne diyorsanız Goal Battle. Oynamak isteyenler için oynamak isteyenler için ismi burada. Goal Battle. Oynamak için, isteyenler için bir örnek vereyim. Bak ya neyi çıkartıyor. Şimdi gelirse görür o. Hop. Dilini göz. Ben de ona, şimdi ben ona dil atacağım. Ya dil yok mu? Gol attığımız zaman bir daha dil atarım ben ona. Hop çifte. Koş koş koş. Almam lazım. Ya yanlışlıkla uzaklaştırdım. İşte bu. Elektrik şutu. Dil yok mu dil? Dur şşş yapalım. Tabi buldu benim şeyi. Benim emojiyi buldum, şşş yapıyor. Verdim pası, çok iyi pas. Açtım ortayı. Şut. Oy. Ya az önce dil geldi. Ama neyse boş verelim. Ya ne yapıyor ha bu la? Ya adamı öldürdüm, çok bekledim ama. Koş al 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 al. Adamlar hızlıyor. Ya. Tamam tamam tamam, verdim pası verdim pası. Güzel. Açtım ortayı. Vur. Tam üç sıfır yeniyoruz. Bir de kaleci o. Hangi oyuncuyu kontrol ediyorsunuz ona veriyor. Ve maç bitti. Kolay ya arkadaşlar aslında oyun. Basit yani. O kadar o kadar aa çok zor aa yeniliyorum diye bir şey değil. Biraz biraz oynarsanız böyle benim gibi coşarsınız. Şu an beş şu bizim sınıf dört B'nin altındaki, yani ismimin alt <coughs> ismimin altındaki beş tane top var ya, hepsi yeşil oldu. Bu iyi anlama geliyor. Yani çok iyi oynuyorum. Son iki maç diyelim.
Eğer birinci sıralara son üçlüye çıkarsam aslında videoyu öyle bitireyim, son üçlüye. Aa, karşı tarafa çok kötü geldi. Full kırmızı, yani bu kötü. Al, aldamadım, alamadım. Aldım. Oha, seksen altı saniyeymiş bu arada. Vurdum. Adam öldü. Bu ara oyunda neredeyse hamle yaptığınız zaman foul diye bir şey de yok. Yani oyun serbest, çok güzel. Hop. Şut. Hmm, aldım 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 aldım. Ver pası. Ver pası. Ya hayır ya. Ortaya açtı, ortaya açtı. Hamle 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 hamle. Tamam, aldım topu. Ne oldu la? <laughs> Ya yanlışlıkla uzaklaştırdım, delirmek üzere. Şut, işte bu. Ne oldu la? Hemen aldım topu. Ba- maç başlar başlamaz alıyorum. Şut. Ya direkt direkt arkadaşı kurtardı ya. Ben direkt arkadaş diyorum. Aha aldım. Ya alamadım. Bunlar niye durduk yere uzaklaştırıyor? Coştuk ya. <laughs> Kaleci ver pası. Köşedeyim kaleci. Hemen. Ya yanlış. İşte bu. Hemen şaşırmış işareti yapıyoruz. Bu kadar kötü müsün diye. Oy, bir daha gol atıyordum. Ama maç bitti. Çok iyiyiz ya. Arkadaşlar böyle gidersek gerçekten tekrardan eski şampiyonluğuma dönerim. <laughs> Şu, şu bizim takımdaki şey aa yapıyor. Aha şurada şey var. Şu bizim takımdaki şeyi aa yapıyor. Tamam, ikinci ödülüm. Ver. Şu an biz bayağı bir altın kasmamız lazım. Böylece özel güç olan çok güzel bir yıldırım şeyi alacağız. Bir de bana oyuncu lazım ya. Oyuncular biraz da olsa şey işte. Aha geliştirme. Para da aldım, süper. Ben şimdi bir şeye gideyim. Ana menüye gideyim de biraz karakterlerimi geliştireyim. Tamamdır. Şu Winnie'yi geliştirebiliyorum. Değiş dedim yanlışlıkla. Hey arkadaşlar bir de oyunda şey var. Hani üstünde mesela kalecinin üstünde K L, şurada def, şurada S L K, şurada S K, S W K, pardon, S yumuşak G, K, V, F, V var ya. Onlar işte takımlar. Mesela şimdi <coughs> bu sağ kanat ya. Sağ kanatı defans aldığımız zaman üstü kırmızı oluyor. Gördünüz mü? Defans ne, ne defans mevkisine sağ kanat yerleştirmen yanlış gibi bir şey dedi. Ve yukarıda da takımın gücü var. on bir nokta yediye düştü. Bu daha kötü demek. Şurada oto var arkadaşlar. Direkt o otoya tıklayın. Bütün hepsini iyi uygun bir yere alıyor ve takım gücü de artıyor arkadaşlar. Bu taktiği de benden öğrenmiş olursunuz. Ama ta tabi aha. Ana, yeni oyuncular gelmiş. Haberim yok. Dur bir saniye. Oyuncular gelmiş de. E yok, bizim takım iyi şu anda galiba. Normal arkadaşlar otoya tıkladığınız zaman en güçlü karakter otomatik olarak seçildi. Yani bütün güçlü karakterleri ve karakterleri uygun yerlerine koyuyor. Yani güçlü karakterler, şunları diyorum. Ama galiba bunlar güçsüz ya. Bunlara şey yapmayın. Evet, şu anda bence arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Devamı devamını gelmesini istiyorsanız lütfen ab- abone olup like atmayı unutmayalım. Sonraki video